Millet için ettim yordum sefer, kükremiş aslan kesilir her nefer.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı programımızda yeniden sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben program sunucunuz Numan Nurullah Aras, ses teknisyenimiz Ahmet Karaduman ve muhterem hocam Mehmet İşcan'la beraber şimdi Çanakkale'deyiz. Sizlere Adım Adım Çanakkale Destanı'nı anlatmaya çalışacağız inşallah. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Yeniden bir aradayız. Ee, İnşallah Kilitbahir'deyiz.
Evet.
Karşımızda Çanakkale'nin ilk yerleşim yerlerinden birisi var. Çanakkale'ye niye geldik? Çanakkale nasıl Çanakkale oldu? Oradan başlayalım hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Çanakkale'nin ilk yerleşim yeri Çanakkale'nin uzantısı olan Eceabat'ın karşısına düşen Nara Burnu diye bir yer var. Şu anda askeri sınırlar içerisinde olan bir yer.
Şu anda bizim de solumuza düşüyor hemen.
Evet, solumuza düşüyor.
Sol gördüğümüz üst, evet.
O Çamlık e, Burnu'nun ucu.
Çamlıkburnu'nun ucu, evet.
Evet, orada Abidos Krallığı diye bir krallık varmış. Bu Osmanlı'dan önceki dönem, Selçuklu dönemi.
Abidos Krallığı. Hı hı.
E, bin üç yüz yıllarında İzmir dolaylarından gelen Çaka Bey isminde bir komutan bu Abidos Krallığı'na son vermiş.
Hı hı. Evet.
Oradan kalanlar göçmüşler, gelmişler, bugünkü Çanakkale'nin olduğu bölgeye, oralara yerleşmişler.
Hı hı.
Daha sonra Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli dokuz altmış iki yılları arasında halk dilinde Çimenlik Kalesi, literatürde ise Kale-i Sultaniye dediğimiz kaleyi yaptıktan sonra bunlar bu kalenin etrafında toplanmışlar ve oranın sakinleri daha çok çanak çömlek yapım işleriyle meşgul olduklarından bu iki isim birleştirilmiş, Çanak Kal'a birleştirilmiş Çanakkale olduğu söyleniyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kuvvetli rivayet bu.
Hı hı.
Çanakkale'nin ilk yerleşimi budur. Ama bir rivayete göre Fatih Sultan Mehmet o Çimenlik Kalesi'ni kayalık bir adanın üzerine yapmış.
Hı hı. Hı hı.
Tabii neden yapıldığını biraz sonra anlatacağız.
Hı hı.
O kalenin Sarıçay alüvyonlarından zarar görmesin, sellerden zarar görmesin diye kalenin etrafında da duvarlar örmüş.
Hı hı. Hı hı.
Bu Sarıçay'ın getirdiği alüvyonlarla kale böylece adaya birleşmiş.
Evet. Birleşmiş.
Böylece Çanakkale'ye birleşmiş vaziyettedir o kale.
Hı hı.
Çanakkale böyle başladı. Ama biz Osmanlı torunları olarak Çanakkale'ye nasıl geldik?
Hı hı. Evet.
Onu da şöyle kronolojik olarak bir sıralayacak olursak.
Buyurun. Hı hı.
Şu anda bulunduğumuz Gelibolu Yarımadası'nın adı o zaman Rumeli'dir.
Rumeli.
Şimdi biz Trakya diyoruz ya, o zaman Rumeli diye geçiyor burası.
Evet. Hı hı.
Ve buranın e, sakinleri, yerleşikleri tamamı Rum'dur. Bunların içinde Müslüman yok.
Hı hı.
Tamamı Rum'dur.
Hı hı.
bin üç yüz elli dört yılında Bursa dolaylarından gelen Süleyman Gazi, Gazi Süleyman Paşa, Çardak tarafından Gelibolu'ya ordusuyla geçmiş ve Osmanlı Avrupa'ya ilk adımını o tarihte atmıştı.
Hı hı. Evet.
Ve ilk olarak da lojistik destek yeri olarak da Çimpe Kalesi diye Gelibolu Bulayır arasında sırtlarda orada bir kale vardır. O kaleyi kullanmış lojistik destek merkezi olarak.
Evet. Hı hı.
Ve Avrupalılarla bizim ilişkilerimiz başlamış.
Evet.
Avrupalılar Osmanlı'ya artık şark sorunu olarak bakacaklar.
Hı hı.
Yüzyıllarca Osmanlı'yı, daha doğrusu tevhid inancını Anadolu'dan söküp atmak için hep uğraşacaklardır.
Hı hı. Evet.
Bugünkü şeyler yine aynı.
Aynı şekilde devam ediyor.
Aynı plan devam ediyor, aynı film oynanıyor, sadece artistler değişti.
Evet.
Roller aynı yine.
Evet.
Ve aradan yüz yıl kadar sonra bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kuşatma altına alıyor.
Hı hı.
Fakat o kuşatma esnasında buradan Çanakkale Boğazı'ndan bir deniz filosu Batılılara ait Bizans'a yardım amacıyla İstanbul önlerine gelince Fatih bundan tedirgin oluyor.
Hı hı. Hı hı. Nasıl geldi bu gemi buraya diye.
Ha, şimdi şöyle düşünüyor. Ben İstanbul'u alsam bile deniz yoluyla batıdan habire Bizans'a yardım için kuvvet gelebilir.
Gelecek. Evet.
Bunların önünü kesmemiz lazım.
Hı hı.
En güzel savunma da Çanakkale Boğazı'ndan olur.
Evet.
Ve onun için Çanakkale Boğazı'nın en dar yeri şimdi karşımızda.
Evet.
Çanakkale Boğazı'nın en dar yerine karşılıklı iki tane kale yaptırmaya karar veriyor.
Evet, gerçekten de burası Kilitbahir dediğimiz nokta sevgili dinleyiciler. Karşımızda Çanakkale var ve karşıdaki insanları çok rahat görebiliyoruz.
Evet, evet.
O kadar yakın bir mesafe. Evet.
Şimdi burası Boğaz'ın en dar yeri, bin iki yüz elli metre civarında genişliği.
Evet. Hı hı.
Neden burayı tercih etmiş? Teknik olarak şöyle anlıyoruz. Burası Boğaz'ın en dar yeri olduğundan tabii olarak akıntının en şiddetli olduğu yerdir.
Evet. Evet.
Çanakkale Boğazı'nda yıllık olarak çoğu günlerinde, aylarında kuzeydoğu rüzgarları hakimdir.
Hı hı.
Böylece Ege'den gelip de Marmara'ya geçecek olan gemiler burada iyice yavaşlamak zorundadırlar.
Hı hı.
Bunları durdurmak için en uygun yer burasıdır.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet, Çanakkale'deki Kale-i Sultaniye ve Kilitbahir Köyü'ndeki şimdi yanında bulunduğumuz Kilidülbahir Kalesi'ni bin dört yüz elli dokuz altmış iki yılları arasında yaptırıyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu kalelerin önüne de deniz seviyesine İstanbul'un fethinde kullandığı gülle atan toplar yerleştiriyor.
Hı hı.
Amaç bu gülle atan toplarla durma noktasına gelen gemileri burada daha kolay vurmaktır.
Hı hı.
Ve İstanbul'un savunmasını buradan başlatmaktır.
Bu gördüğümüz kale, e, yani bütün bu gördüğümüz e, alan o zaman yapılıyor. Değil mi?
Tabii tabii bu kaleler, yalnız şöyle şimdi izah edeceğim.
Evet. Hı hı.
Fatih Sultan Mehmet Kaleyi yaptırırken özellikle şu Kilitbahir Kalesi'nden bahsedeceğim.
Evet.
Havadan baktığınız zaman kalp şeklinde planı vardır.
Hı hı.
Fatih Sultan Mehmet bu temeller üzerine bunu inşa ederken içinde de yüz seksen derece dönük şekilde tam ters olarak bir kalp şeklinde yedi kattan oluşan iç kale daha var.
Hı hı.
Görüyorsun bakın üst tarafını.
Evet. Evet.
Bu iç kale ahşap katlardan oluşuyor. Şimdi şu anda restorasyonda olduğu için girip görmek mümkün değil.
Evet.
Biz çok gezdik içini.
Hı hı. Hı hı.
Ahşap katlar vardı. Abanoz ağaçların bir kısmı duruyor daha.
Hı hı.
Ve burada dış kale düşman tarafından yıkılırsa bombardımanla bir Boğaz Harbi'nde asker iç kalede bir müddet daha savunmaya devam edebilir diye Fatih döneminde ilk olarak iç içe iki kale tekniği burada uygulanmış.
Hı hı. Hı hı. İç içe iki kale tekniği.
Evet, iç içe iki kale.
Evet.
Bundan sonra başka yerlerde uygulanmış olabilir. İlk olarak burada uygulanmıştır.
Evet.
Bir ilktir yani.
Hı hı.
Kalenin temelleri yedi buçuk metre kalınlığında, duvarları yukarıda dört dört buçuk metre kalınlığında, denize sıfır olarak inşa edilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Burada yeri gelmişken bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Şimdi sakin, çok sıcak havalarda kalenin içi çok sıcak olur değil mi?
Evet. Haliyle.
Bakın o zaman mimari yapıya bakın. Deniz tarafında, şimdi denize sıfır ya kale.
Hı hı.
Deniz tarafında duvarın içine böyle hava delikleri bırakmışlar. Deniz yüzeyindeki dalgalar oraya vurdukça o bol oksijenli havayı kalenin içine pompalıyor.
Hı hı.
Böylece hava sirkülasyonu sağlıyor.
Hı hı. Evet.
Yani böyle bir sistem uygulamışlar o zaman.
Yani sıcak havalarda bu durumda kalenin içi serin olmuş oluyor.
Evet, evet, evet. Daha sonra yaklaşık seksen yıl sonra Kanuni Sultan Süleyman kalenin etrafındaki surları ve yuvarlak gördüğümüz Sarı Kule dediğimiz bölümü yaptırıyor.
Evet. Hı hı.
Kaleyi dış etkenlerden korumak için.
Hı hı.
Takdir buyurursunuz ki o zaman buraları İslam diyarı değil daha yani.
Değildi. Evet, evet.
Kaleyi dış etken, bir de tabii olarak erozyonlardan da korumak için, çünkü bakın bayırdır burası.
Hı hı. Evet.
Bundan da korumak için birkaç amaçlı olarak bu duvarları, surları yaptırmıştır.
Hı hı.
Fatih Sultan Mehmet'in buraya koyduğu toplarla ilgili çok ibret alınacak bir olayı da burada hemen anlatayım size.
Buyurun hocam.
on yedinci yüzyılın ortalarında dördüncü Mehmet vardır, Osmanlı padişahı.
Evet.
Çelebi Mehmet derler, Avcı Mehmet derler diğer bir adı da.
Hı hı.
dördüncü Mehmet'in annesi Hatice Turhan Sultan, Setülbahir ve Kumkale dediğimiz karşılıklı Boğaz'ın çıkışındaki iki kaleyi yaptırmıştı.
Hı hı.
bin altı yüz elli bir elli yedi yıllarında.
Hı hı.
E, bu kalelerin açılışına geliyor dördüncü Mehmet ve e, Çimenlik Kalesi'ne geldiğinde onun adına bir top atışı yapıyorlar.
Hı hı.
Aynı anda Kilitbahir Kalesi'nden ve Çimenlik Kalesi'nden deniz seviyesindeki gülle atan toplardan birer tane top karşılıklı ateşleniyor.
Hı.
Bunların gülleleri denizin üzerinde seke seke ta orta yerde buluşuyor, çarpışıyor ve denizin dibine batıyor.
Ya.
Böyle isabetli atışlar yapıyor Osmanlı topçusu. Bu dördüncü Mehmet'in de hoşuna gidiyor.
Hı hı.
Ve kale komutanına Dizdar Efendi diyor, bunu bir daha yapar mısınız? O da devletli padişahım diyor. İlk atış devlet içindi, barutunun parası vakıftan idi.
Hı hı.
İkinci atış sizin için olacağından masrafını karşılarsanız yaparız diyor.
Ya hassasiyete bakın.
Devletin malına sahip çıkma hassasiyeti.
Evet.
Harama helale ve makama saygı.
Hı hı.
Değil mi? İşte dedelerimizde bu anlayış vardı.
Hı hı.
Bu devlet anlayışı, bu hakkaniyet anlayışı vardı. Bu anlayış Çanakkale'deki dedelerimizde de vardı.
Evet.
Mesela Çanakkale'nin Beybaşlı köyü vardır. Beybaşlı köyünden Çanakkale'ye gelen iki arkadaş, biri İbrahim, biri Halil.
İbrahim ve Halil.
Yani İbrahim Halil.
Evet.
İbrahim hali vakti biraz yerindedir.
Evet.
Halil biraz fakirdir. Buraya gelirken İbrahim'den bir mecit para istiyor borç olarak.
Hı hı.
Dönüşte diyor öderim sana bunu.
Hı.
Ve burada ağır yaralanıyor. Bir hastanede ağır yaralı olarak yatarken akşam üzeri yaralıları ziyaret eden bir komutan yanından geçerken paçasından tutup çekiyor. Ne var oğlum diye sorduğunda kumandanım diyor, ben Çanakkale'nin Beybaş köyünden geldim.
Hı hı.
Benim oradan beraber geldiğim İbrahim isminde bir arkadaşım var filan bölükte savaşıyor.
Hı hı.
Ona söyler misin diyor. Ben ondan bir mecit borç almıştım.
Hı hı.
Fakat çok ağır yaralandım. Ben bu akşam belki de şehit olacağım.
Hı.
Onun borcunu ödeyemeyeceğim diyor. Ne olur ona söyler misin, bana hakkını helal etsin.
Allah.
Komutan buluyor İbrahim'i ve ona durumu anlatıyor. O da diyor ki kumandanım sen o kardeşimize söyle, ben ona hakkımı helal ettim diyor.
Ya.
İşte bakın, Allah huzuruna kul hakkıyla gitmek istemeyen bir nesildi onlar.
Evet.
İşte biz bu ruhu arıyoruz. İnşallah bunu bulacağız ve neslimize bunları aktaracağız inşallah.
İnşallah. Evet.
O ruhu bulduğumuz an bizi kimse yıkamaz diyoruz.
Evet.
Evet ve Fatih'in yaptırdığı bu kaleler yüzyıllarca Çanakkale Boğazı'nın savunmasını gerçekleştirmiş.
Evet.
Ama bin sekiz yüz yedi yılına geliyoruz. bin sekiz yüz yedi yılında bir kış günü on dokuz Şubat. Kurban Bayramı'dır. Aynı günde Cuma'dır. İki bayram birleşmiştir.
Hı hı.
Kilitbahir Kalesi komutanı İsmail Hakkı Bey kaledeki bütün askerlere izin verir. İki tane nöbetçi kalır.
Hı hı.
Fakat o gün buradan bir İngiliz filosu geçer Marmara'ya.
Bunlar İstanbul önlerine varır. Üçüncü Selim padişah o zaman. Üçüncü Selim bunları geri çevirmeyi başarır ama Marmara'da yapılan savaşlarda beş yüze yakın şehit veririz. Bunlar Çanakkale Boğazı'nın çıkışına demir atarlar ve Boğaz'a girip çıkan bütün ticaret gemilerini batırırlar.
Hı hı.
İstanbul'da kıtlık baş gösterir. Üçüncü Selim kahrından yataklara düşer. Bir suçlu arar ve neden bu gemileri kaçırdı, neden bu hatayı yaptı, kaleyi boş bıraktı diye İsmail Hakkı Bey'i idam ettirir.
Hı hı.
Ama bir gerçek ortaya çıkar. Artık kaleler, Batı'nın teknolojisi gelişmiş, gemileri gelişmiş, bunlara karşı Boğaz'ı savunmada yeterli değil.
Hı hı. Evet.
İşte bundan sonra topçu tahkimatına geçilecektir. İşte bu topçu tahkimatına geçiş önce Sultan Abdülaziz döneminde başlamış. Sultan Abdülhamit döneminde Çanakkale Boğazı kıyıları en güçlü tabyalarla donatılmıştı.
Evet.
Hatta şunu da söyleyeyim, bu tabyalar o kadar güçlü tabyalardı ki, topçularımız o kadar güzel atışlar yapıyorlardı ki bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul'daki bir İngiliz sefiri İngiltere kralına şöyle bir mektup bile yazmış.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sakın ha gündüz gözüyle Çanakkale Boğazı'nı geçmeye çalışmayın. Osmanlı topçusu o kadar isabetli atışlar yapıyor ki perişan olursunuz diyor.
Hı hı.
Ama siyasi otorite geçilecek dedi ve yüklendiler. on sekiz Mart'ta derslerini aldılar. Aldılar ama anlamadılar. Daha ders istiyorlar. Daha devam ediyor tarih yani.
Evet, evet, haliyle.
Evet, devam ediyor. Şimdi bu tarihten sonra yapılan tabyalardan sizinle inşallah İkinci Abdülhamit'in yaptırdığı tabyalardan bahsedeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada İkinci Abdülhamit Han'dan birkaç cümleyle bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Buyurun.
İkinci Abdülhamit Han bana göre Osmanlı'nın en son en büyük padişahlarından bir tanesidir.
Hı hı.
Mana ehli büyük zattır.
Eyvallah.
Belki de dünya siyasetinde eğer bir anket yapılsa belki de ilk sıralarda yer alacak bir komutandır yani. İkinci Abdülhamit Han bu tabyaları yerleştirdikten sonra, şimdi onların tabyalarını da anlatacağız. Bu tabyaları yerleştirdikten sonra Çanakkale Boğaz Harbi başlayınca Enver Paşa o zaman başkomutan vekilidir, yani genelkurmay başkanıdır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir heyet gönderiyor ona. İkinci Abdülhamit Han da o tarih itibariyle İstanbul Beylerbeyi Sarayı'nda göz hapsindedir. Yani hapis tutukludur yani.
Evet, evet.
Ve diyorlar ki paşam seni buradan Eskişehir'e, oradan Konya'ya kaçıralım. Burası güvenli değil, düşman geliyor İstanbul'u alacaklar.
Hı hı.
O zaman şöyle bir ifade kullanıyor. Sakın ha, sakın öyle bir şey yapmayın. İstanbul'u onlara terk etmeyin. Eğer bir terk ederseniz bir daha ebediyen alamazsınız.
Evet.
Hem sonra benim yaptırdığım o tabyalar var ya, O tabyalar, onları geçmeleri mümkün değil.
Hı O kadar sağlam. Ha, o kadar.
Savunun diyor yani o tabyaları. Çünkü o kadar güzel dizayn edilmiş ki tabyalar, Çanakkale Boğazı'ndan buradan geçecek olan gemilerin bunların elinden kurtulması mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bundan sonra anlatacağımız onun yaptırdığı en büyük tabya olan, önce Abdülaziz'in başladı, sonra da onun tamamladığı Namazgah Hamidiye tabyası.
Hı hı.
Mesela neden namazgah tabyası denmiş?
Hı.
Genel olarak şundan da bir bahsedeyim.
Hocam tabii bahsetmeden önce, tabyalara geçmeden önce demek ki ikinci Abdülhamit Han e, bu tehlikeyi sezdiği için bu tabyalara kuvvet vermiş.
Ne?
Tabyaların fiziksel olarak yararı veya diyelim ki nasıl yapıldığına geçmeden önce boğazın karşılıklı olarak herhalde iki tarafına da konuluyor bundan.
Tabii.
Evet.
Mesela burada e, Rumeli, Rumeli Hamidiye tabla, tabyası.
Yani kalenin önüne önüne dizil. Evet. Hı hı.
Çanak, karşı Çanakkale'nin içinde Anadolu Hamidiye tabyası var.
Hı hı. Yani tabya dediğimiz tam olarak bir ne?
Karşılıklı olarak yapılıyor bunlar. Tabii.
Evet.
Tabya nedir?
Ha, nedir onu? Evet.
Onu dinleyicilerimizden bazıları belki e, anlamayabilir, merak edebilir.
Evet. Merak edebilirler. Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi askerlik yapan erkekler bilirler de bayanlar bilemeyebilirler belki.
Hı hı. Evet.
Seyyar tekerlekli toplar vardır, savaş topları.
Evet.
Bunlardan mesela en az iki, üç, dört tanesinden meydana gelen askeri birliğe biz batarya diyoruz.
Batarya.
Batarya diyoruz.
Evet.
Yani yer değiştirebilen toplardan oluşuyor.
Mobilize olabilecek.
Ama tabii mobilize olabilecek toplar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama yere çakılı, raylı sistem üzerinde hareket eden, istendiği zaman hemen yer değiştiremeyen, çabuk taşınması mümkün olmayan e, ağır toplardan oluşuyorsa buna tabya.
Hı. Hı hı. Tabya diyorsunuz. Evet.
Tabya diyoruz. Mesela şimdi Abdülhamit Han'ın yaptırdığı tabyalardan bir tanesinin ismi de namazgah tabyasıdır.
Evet. Hı hı.
Namazgah tabyası.
Hı hı.
Neden namazgah tabyası biliyor musunuz?
Neden hocam?
Maneviyata verilen önemi ortaya koyuyor.
Evet.
Çevredeki askerlerin hepsi bayram ve cuma namazlarını bu tabyada kıldıkları için namazgah tabyası adı veriliyor.
Evet.
Buradan biz şunu anlıyoruz.
Hı hı.
Maneviyata çok önem verilmiş. Çünkü Çanakkale savaşlarına gelirken bizim artık onlardan tek üstün tarafımız maneviyat kalmıştır.
Evet. Evet.
Onlar silah, cephane, sayı olarak, teknolojik olarak bizden çok çok üstündüler. Bizim onlardan tek üstün tarafımız imandı.
İman.
İki yıl önce bin dokuz yüz on ikide Balkan Savaşları'nda biz orada yenildik. Ordu ikiye bölünmüştü.
Hı hı.
Ordu artık siyasete karışmaya başlamıştı.
Hı hı.
Ve birbirine yardım etmiyorlardı. Alaylı mektepli diye birbirine ayrılmışlardı. Bir de ordu eğitimde yetersizdi. Mesela bir teknik bilgi olarak söyleyeyim. yüz mermide iki mermi isabet ettirebiliyorlardı hedefe.
yüz mermide iki mermi.
Yüzde iki.
Yüzde iki.
Ama Çanakkale'de yüzde on sekize çıktı bu.
Yüzde on sekiz.
Bu büyük bir başarıdır.
Evet.
Kıymetli hocam, programımızın sonuna geldik. Sürenin nasıl geçtiğini inanın anlamadım, anlayamadım.
Bu bölümde geçti yani, anlayamadı gitti.
Evet.
Evet.
Ee, inşallah bir sonraki programımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İnşallah.
Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, Adım Adım Çanakkale Destanı programımızın sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalınız.